Evet, hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle birlikte oldukça güzel bir analiz teoremine bakacağız. Teoremimiz şu. Elimizde iki tane dizi var. Bu diziler AN ve BN. AN'in bir özelliği var. Kendisi sınırlı bir dizi. B'nin de bir özelliği var. Onun özelliği de limiti 0. Şimdi diyor ki teorem, o halde bu iki diziyi çarparsan yine limiti 0 eden bir dizi bulursun. Şimdi bunu ispatlayalım. Aslında ispat oldukça kolay ve sıkıştırma teoreminin yardımıyla elde edeceğimiz oldukça güzel de bir sonuç. Aslında sıkıştırma teoreminin bir uygulaması, bir sonucu olarak da bunu verebiliriz. Şimdi aslında bize verilen iki adet bilgi var. Başka da bir bilgi yok. Bu sebeple bu iki bilgiyi kullanarak iş yapacağız. Şimdi ne diyor? AN sınırlı diyor. AN sınırlıysa o halde şöyle diyelim. AN sınırlı olduğundan öyle bir A ve B reel sayıları var ki AN'i kendi aralıklarında sıkıştırıyorlar. O olacak şekilde en azından A ve B reel sayıları var. Böyle reel sayılar var AN'i bu aralığa sıkıştıran. Bu AN'in sınırlı olmasını gerektiriyor. Şimdi de BN'in limitinin sıfır olduğunu biliyorum. Belki zaten şimdi görünüyor olabilir. Eşitsizliğin her tarafını BN ile çarparsam eğer o halde iş hallolacak gibi sonrasında sıkıştırma teoremini kullanacağım. Ama bunu yapmadan önce biraz konuşalım. Şimdi BN ile çarpmak eşitsizliğin yönünü değiştirir mi, değiştirmez mi? Buraya bakarak bu konu hakkında hiçbir bilgi sahibi değilim. Çünkü eksi 1 bölü n dizisinin de limiti 0, 1 bölü n'nin de 0. Ama 1 bölü n ile çarparsanız her tarafı eşitsizlik yönünü değiştirmez ama eksi 1 bölü n ile çarparsanız değiştirir. Bu sebeple B'nin karakterizasyonunu bilmiyorum bu anlamda. Bu sebeple şöyle diyelim isterseniz. Eşitsizliğin her tarafını Bn ile çarptığımızı düşünelim ve şöyle bir durum ortaya çıksın. Her tarafını Bn ile çarptığımızda öyle bir K1 çarpı Bn reel sayısı var ki, yani buradaki A belki negatif oldu, B negatif oldu, yön değişti bilmiyorum ama sonuç olarak bir sabit çarpı Bn ortaya çıkacak. Küçük eşittir AN çarpı Bn, o da küçük eşittir K2 çarpı Bn olacak şekilde en azından K1 ve K2 reel sayıları mevcut. Bunlar pozitif olur, negatif olur fark etmez. En azından genel haliyle bu şekilde yazmış olalım. Peki şimdi de biliyorsunuz ki buradan limit alabiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. BN ile çarpmak, BN tabii ki 0 dizisi ise zaten göstermek istediğimiz sonuç ortaya çıkar. Ama zaten 0 dizisinin de limiti 0. Bu sebeple bu ifadeyi yazmakta bir sıkıntımız yok. Şimdi her taraftan limit alalım. Limit Dilerseniz n sonsuza giderken diyelim. Biliyorsunuz ki dizi limitlerinde ıraksak limitle uğraşırız. Yani noktasal limitle değil. K1 Bn o da küçük eşittir. Yine limit n sonsuza ıraksarken AN Bn o da küçük eşittir. Limit n sonsuza ıraksarken K2 çarpı Bn. Şimdi biliyoruz ki bu herhangi bir reel sayı, bu da herhangi bir reel sayı. Bu sebeple n değişkenine bağlı değil. Bu sebeple bunları limit dışına atabiliriz. Limit dışına attığımız zaman ne gelecek? Limit n sonsuza giderken Bn, yani K1 çarpı limit n sonsuza ıraksarken Bn, buradan da K2 çarpı limit n sonsuza ıraksarken Bn. Zaten limit n sonsuza ıraksarken Bn demek şu demek. Sonrasında ya K2 istediği kadar büyük olsun, K1 istediği kadar büyük olsun. O halde eşitsizliğin sol tarafı da sağ tarafı da 0 gelecek. Ortada ne kalacak? Benim aradığım ifade. Yani limit n sonsuza ıraksarken an bn burada bu kalacak. Sağ tarafta da 0. Şimdi de oldukça bariz ama yine de bir başka teoremin yardımı lazım burada. Onun ismi de sıkıştırma teoremi. Bu da kanalda mevcut. Gidip izleyebilirsiniz. Sıkıştırma teodan ne biliyoruz? AN, BN dizisinin limiti 0 olur. Peki. Yani göstermek istediğimiz şeyi gösterdik. Şimdi bunun birkaç tane uygulamasını yapalım. Çok ünlü bir tane uygulaması var. O uygulamayı zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. O da sinüs x bölü x dizisinin, ya daha doğrusu sinüs n bölü n diyelim. O dizinin limiti. Hani bu dizinin limitini yaparken sıkıştırma teoreminden yapıyorduk. Şimdi bu teoremi bildiğimizi varsayıp hemen ortaya sonucu çıkaracağız. Örnek diyelim. Şimdi örneğimiz şu olsun. Limit x sonsuza ıraksarken sinüs x bölü x'e bakalım. Burada yapmamız gereken tek hamlemiz, ya aslında bu hamleye bile gerek yok ama görmemiz açısından x sonsuza ıraksarken bu aslında sinüs x çarpı 1 bölü x demek ile aynı şey. Dikkat, sinüs x fonksiyonu trigonometrik fonksiyon ve sınırlı, yani 1 ve eksi 1 aralığında takılıyor bu arkadaş. 1 bölü x'in de dizi limiti olarak bakarsak limitinin 0 olduğunu biliyoruz. Limiti 0. Bu sebeple üstteki teorem gereğince bu limitin 0 olması icap ediyor. Bunu farklı mesela alterne limitler için de bakabiliriz. Mesela işte bu A olsun. Hadi bir tane de B'ye bakalım. Mesela limit n sonsuza ıraksarken eksi 1 üssü n bölü n mesela. Salladım tamamen. Buna baktığımız zaman da biliyoruz ki bunu da çok kolay bir şekilde limit N sonsuza aksarken bunu da eksi 1 üssü n çarpı 1 bölü n şeklinde ayırırsak şayet eksi 1 üzeri n'nin 1 ve eksi 1 aralığında takıldığını biliyoruz. Yani kısacası burası sınırlı. Bunun da limiti 0. Limiti 0. O halde bu çarpımın da limiti 0 olmak zorunda. Şurası biraz karıştı gibi. Bunun da limit 0. Yani birkaç tane örnek işte. Daha farklı limitlerde bakabiliriz. Daha karışıklar da olabilir. Ama en bilindikleri bunlar. Bu şekilde bir teoremi de göstermiş, ispatlamış olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.